Yönetim Kurulu Başkanı, Telekom Komisyonu Başkanı Kemal Cılız efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler, çok mersi.
Hoş geldiniz.
Şimdi evet, artık herkesin elinde bir akıllı telefon, akıllı telefonlarından da bir takım içerikleri hepimiz kullanıyoruz.
Doğru. Uygulamalar var.
Memnunuz. Fiyatlardan muzdaribiz.
Evet.
Ne olacak bu vergiler?
Evet, bugünkü konumuz aslında o. Bunu bir parça aydınlatmak için katıldım programa. Öncelikle teşekkür ederim. TÜBİSAD olarak bizim farklı çalışma komisyonlarımız var. Bunlardan bir tanesi Telekomünikasyon Komisyonu. Onun başkanlığını yapıyorum ben. Türkiye Bilişim Sanayicileri Derneği'nin, TÜBİSAD'ın. Bu çalışma yaptığımız konulardan bir tanesi de demin söylediğiniz gibi uygulamalardaki bu içerik ağırlıklı uygulamalardaki verginin yüksek oluşundan kaynaklanan problemler. Ondan bir parça bahsetmek istiyorum. Bunun ne engelleri var sektörün büyümesine? Demin söylediğiniz gibi artık telefonlar küçük bilgisayar haline geldi, mobil telefonlar. Ve bunun üzerinde çok farklı uygulamalar koşturmak mümkün. İşte finansal uygulamalar ya da daha böyle eğlence içerikli uygulamalar. Bunlar aslında bir içerik yaratıyor. Fakat elektronik haberleşme kanununun içerisinde tüm bu hizmetler bir ana bütün olarak ele alındığı için bu içerik hizmetleriyle alakalı vergilendirme de normalde telekom hizmetleriyle ilgili vergi yüküne paralel olarak uygulanıyor. Şimdi bunun getirdiği bir takım negatif etkiler var. Çünkü haberleşme kanununda söylenen normalde haberleşme hizmeti için alınan vergileri zaten biliyoruz. Orada oldukça yüksek bir vergilendirme var. Bunların hepsini içeriye de uyguladığınız zaman bu sektörün özellikle IT pazarında, yani bilgi teknolojileri pazarında gelişmesini engelleyici bir neden oluyor. Bizim söylemimiz bunun normal seviyelere indirilmesi, elektronik haberleşme hizmetinden ayrıştırılarak Avrupa Birliği mevzuatındaki gibi bilgi toplumu hizmetleri olarak adlandırılması. Temel şeyimiz bu, söylemimiz.
Bilgi toplumu hizmetleri olarak adlandırıldığı zaman Avrupa Birliği'nde olduğu gibi onu diğer hizmetlerle beraber farklı bir vergilendirme kategorisine mi koyuyorlar?
Evet, aslında temelde tamamen vergi kalksın demiyoruz zaten ama normalde siz bir web sayfası tasarladınız diyelim örnek, bir içerik sağlıyorsunuz.
O da
Orada vereceğiniz vergi normal işte KDV uyguluyorsunuz hizmetinize sattığınız zaman ya da kurumlar vergisine tabisiniz gelirlerinizden. Ama telekom hizmetleri dediğimde haberleşme hizmetlerine baktığımızda 4 tane farklı vergi var. Bu standart bizim verdiğimiz vergilerden bir tanesi özel iletişim vergisi. 1999 depreminden sonra koyulan ama halen yürürlükte olan bir vergi, oldukça yüksek. Bir tanesi hazine payı, diğeri BTK'ya kurum katkı payı ve evrensel hizmet fonu diye 4 tane farklı vergi alınıyor aslında tüm telekomünikasyon hizmetlerinden. Bu aslında çok ciddi bir yük, o ayrı bir konu. Ama bugünkü ana konumuz içerik hizmetlerinin özellikle mobil uygulamalarda en azından buradan ayrılması. Çünkü telekom hizmeti olarak adlandırılması yanlış içeriğin. Bizim söylemimiz bunun ayrıştırılarak Normal standart içerik hizmetlerine uygulanan vergilere tabi tutulması. Avrupa Birliği mevzuatında böyle geçiyor.
Peki buradaki bizde Avrupa mevzuatında böyle ama acaba Türkiye'deki mevzuatlarda bir karmaşıklık mı var? Karışıklık mı var? Burada bir netlik mi yok acaba?
Şöyle karışıklık değil. Zamanında bu elektronik haberleşme kanunu çerçevesinde yazılırken içerik hizmetleri, katma değerli hizmetler tanımına alınmış ve katma değerli hizmetler tanımı içinde de ayrı bir vergilendirme öngörülmemiş. Aslında bilinçli olarak yapılan bir hata değil bu. Ama bu teknolojinin gelişmesiyle beraber uygulamalar artmaya başladıkça bunun ihtiyacı gündeme geliyor. Belki 5-10 sene önce böyle bir ihtiyaç yoktu. Çünkü böyle bir içerik olayı çok fazla yoktu. Teknoloji çok gelişmemişti. Elimizdeki telefonlar akıllı değildi bugünkü kadar. Ama teknoloji geliştikçe uygulamalar artıyor. Dediğim gibi mesela bir finans uygulaması, mobil operatör size o finans uygulamasını sanki telekom hizmeti gibi faturalayarak gönderiyor. Vergiyi de onun üzerinden alıyor. Ama bunun normalde bir içerik hizmeti olması lazım. Sanki bir web sayfası gibi. Bunun ne faydası var? Şimdi onu bir parça açalım. Bu pazar büyüdükçe ciddi bir istihdama katkı sağlayacak. Dünyadaki verilere bakacak olursak normalde telekom pazarının %15-20'si bu tür içerik hizmetlerinden oluşuyor. Türkiye'de şu anda telekom pazarı 13 milyar TL civarında 2009 senesi verilerine göre BTK'nın. Bunun içerisinde bu bahsettiğimiz hizmetlerin payı %5-6 civarında. Dünya ortalamaları %15-20'lerde. Bunun vergiyle beraber direkt ilintili olduğunu öngörüyoruz. Biz bunu indirmekle beraber ciddi bir istihdam yaratmak da mümkün. Çünkü bu hizmetlerin yaratılmasında çok fazla bir engel yok. Daha çok bilgi teknolojileriyle alakalı hizmetler bunlar. Çok genç insanların kullanabileceği şirketler, aslında birçok şirket var bu konuda ama istihdama ciddi katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Genel olarak telekom sektörünün, Türkiye'nin telekom sektöründeki dünya üzerindeki yerine baktığımızda hem uygulamalar açısından, vergi düzenlemeleri açısından hem de mevzuat açısından tatmin edici bir noktada mıyız biz?
Şöyle, o da çok farklı bir konu. Biz komisyon olarak onu da üzerinde çok çalışıyoruz. Tabii bir takım problemler var. Komisyonun çalıştığı 3-4 tane daha ana problem var. Onlara burada çok detaylı girmek istemiyorum ama telekom sektörü biliyorsunuz 2004 senesinde deregüle oldu, pazar açıldı. 6 senelik bir aslında geçmişi var. Çok yeni bir sektör diyebiliriz. Bundan önce sadece Türk Telekom vardı tekel olarak. 2004 senesinden itibaren hem fix hatların rekabete açılması, mobil operatörlerin de gelmesiyle beraber dünyadaki operatörlere, dünyadaki telekom pazarına baktığımızda aslında oldukça büyüyen bir pazar. Mobil pazar çok genç nüfusun etkisiyle çok ciddi şekilde büyüyor. Tabii kendi iç problemleri var pazarın, rekabet problemleri var, vergi problemleri var ama dünya standartlarında bir altyapıya sahip olduğunu düşünüyorum ben. Teknoloji yatırımları çok ciddi oldu. 3 tane mobil operatörümüz var. Telekom ciddi yatırımlar yapıyor, Türk Telekom.
Bunu biz içselleştirebildik mi halk olarak?
Zannediyorum aslında yayılması özellikle mobil şebekelerin artmasıyla beraber oldukça fazla. Demin söylediğiniz aslında yayılması, içeriğin yayılması, yani bu uygulamalar ne kadar çok artarsa, kullanım ne kadar çok artarsa Kamunun kullanması daha fazla olacak. Demin söylediğime geliyor aslında. Gene içerik var ama bunun kullanımı Avrupa standartlarında, dünya standartlarında oldukça düşük. Burada verginin önemli bir engel olduğunu düşünüyoruz. Biz yani vergiyi azaltabilirsek bu uygulamalara, uygulamaların geliştirilmesi de artacak, kullanım da paralel olarak artacak.
Bu arada vergi toplanması da
Orada zaten biliyorsunuz temel bir problem bu. Yani vergiyi çok yüksek tutmak çok fazla gelir alacağınız anlamına gelmiyor. İşte ekonomide bilinen Laffer curve, o optimumu bulmak oldukça zor. Yani çok artırırsanız da fazla vergi alamıyorsunuz. Çok azaltırsanız da optimum noktayı bulmak önemli. O nedenle gelir arttıkça verginin artacağını düşünüyoruz biz.
Fakat ne kadar ironik değil mi? Özel iletişim vergisi diyoruz. İletişimin artık hiç özelliğinin kalmadığı bir durumda bu verginin bu isimle var oluyor olması başka bir ironi hayatımızdaki.
Evet. O da başka bir sorun tabii. Kesinlikle, kesinlikle. O da diğer bir sorun. Diğer bir konuya belki değinecek olursak, Gene konuyla alakalı telekom hizmetlerindeki genel vergi yükü, yani bu içerik hizmetleriyle alakalı dedik ama sizin söylediğinize dönecek olursak Türkiye'deki pazar oldukça büyük, 13 milyar TL'lik pazar var ama çok ciddi bir vergi yükü var.
evet.
Bu demin anlattığım işte 4 tane farklı vergi temelde telekom hizmetleri için uygulanan vergiler. Bizim söylemimiz diyoruz ki içerik ayrı bir konu, bugün bahsettik ama eğer biz telekom vergilerinde genel bir azaltmaya gidersek telekom pazarı da çok ciddi şekilde büyüyecek. Bu aslında çok operatörlerin en büyük hem Türk Telekom'un hem diğer operatörlerin, mobil operatörlerin hem alternatif operatörlerin ciddi bir problemi. Sayın Bakan da dile getiriyor bunu çok sık şekilde. Bunun bir şekilde düşürülmesi dünya standartlarında çünkü çok yükseğiz. Yani dünya standartlarına baktığımızda telekom hizmetlerinden alınan vergide dünyada en kötü ikinci, üçüncü sıradayız. Bunun çok ciddi bir etkisi var pazarın büyümemesine diye düşünüyoruz.
Aslında bu bir süreç anladığım kadarıyla.
Tabii.
Yani biraz daha kullanıcının da talepkar olması lazım. Yani sizler hani çatı kurumlar bunlarla ilgili yapıyorsunuz ancak tüketici dernekleri de herhalde beraber davranması lazım.
Kesinlikle biz tabii Bilişim Sanayicileri Derneği olarak sektörün özellikle hem telekom hem bilişim sektörünün büyümesi için çalışma sarf ediyoruz ama tüketici dernekleri bunun diğer bacağı tabii. Onların da bu konuda çok aktif olmalarını bekliyoruz. Çünkü bu vergi azaldıkça istihdama da çok ciddi bir katkısı olacağını düşünüyoruz. Çünkü bu sektöre giriş çok zor değil. Dediğim gibi yazılım ağırlıklı iş olduğu için çok genç insanların kurabileceği şirketlerle bu tür içeriklerin oluşturulması mümkün. Türkiye'de istihdam açısından çok fazla faydası olacağını düşünüyoruz açıkçası bu engel kalkarsa.
Peki TÜBİSAD olarak son çalışmalarınız özellikle devletten beklentiniz ne?
Onu da kısaca izah edeyim. 6-7 tane farklı komisyon var. Bir tanesi Telekom Komisyonu, benim başkanı olduğum. Çok farklı konularda çalışıyor TÜBİSAD. Bizim temel amacımız TÜBİSAD olarak bilişimin stratejik bir sektör haline gelmesi. Devlet gözünde. Bilişim her yerde var. Kendi başına bir sektör ama diğer tüm sektörlerin içerisinde de yer alıyor. Yani savunma sanayinden inşaat sektörüne, tekstil sektörüne kadar. Bunu bir stratejik sektör olarak devletin ele almasını bekliyoruz. Çünkü bilişim olmadan verimliliğin artmasına imkan yok.
Bilişimin girdiği her alanda verimliliğin çok ciddi şekilde arttığını görüyoruz. Çalışmalarımız genelde bu yönde. Devletteki kurumlarla, özellikle BTK ile çok sıkı bir işbirliğindeyiz. Sayın Bakan Binali Yıldırım'la çok yakın çalışıyoruz. Beklentilerimiz bir tek muhatabın olması kamuda, bilişim sektöründe. Rekabetin sağlıklı bir ortama kavuşturulması, özellikle KOBİ'lerin bilişim sektörünün nimetlerinden faydalanabilmesi için engellerin kalkması. 5-6 tane farklı konu var ama temelde en temel amaç olarak vurgulayacağımız bilişimin stratejik sektör olarak algılanması ve gündeme girmesini istiyoruz.
Biz de böyle ümit ediyoruz. Çok teşekkür ederiz
Ben teşekkür ederim.
Çok
katıldığınız için Kemal Bey.
Sağ olun. Çok mersi.
teşekkürler.